Budva'dan selamlar. Evet, şimdi Budva'ya bir buçuk saat otobüs yolculuğuyla geldik. Biraz sonra şehre ineceğiz. Şurada hemen bir ördekler var. Onlara bakalım. Bu ne? Bu ne tavuğuydu ya? Bir şey tavuğuydu bu. Bunlar da birbirini kovalıyor. Küçük olan büyüğünü kovalıyor. Böyle saçma sapan hareketler. Oha bak orada da üç tane var. Bak tam şurada. Arkada tavşanlar var. Otogarın hayvanat bahçesi. <laughs> Güneş gitti bir anda. İnşallah yağmur yağmaz çünkü çadırda kalacağım bugün. İnşallah bir şey olmaz. Hayır. Sahil kısmına indik. Şuradan kapı yapmışlar içine. İçinde ne varsa artık. Şimdi bildiğim kadarıyla bu kilise çanını kiliseye takmak için getiriyorlar. Ama bir şey oluyor, ne oluyorsa ne oluyor? Yere düşüyorlar, kırılıyor arka tarafı. Kapı yapmışlar gördüğünüz gibi orayı. Ondan sonra olduğu gibi burada bırakıyorlar. Pis pis pis. Burası zenginlerin uğrak noktası. İşte Budva, Tivat, Kotor. Hatta Kotor'da madamların evi bile var. Şimdi Old Town'a giriyoruz. Böyle bir yer yok.
Hangi sokağa çıksanız hepsi birbirinden güzel. Burası Budva Müzesi. Şuradan bir girelim. Küçük Lidl bir meydan.
T G D.
Acayip bir şekilde Rus var. Başka bir yere gidemiyorlar tabii. Şuradan bir gidelim. Şimdi eski şeyleri küçükten büyüğe doğru gidiyoruz. Bir sonraki gideceğim durak o artık Kotor'da. Kotor'daki daha da mükemmel. Şu kuleye doğru bir gidelim bakalım. Yol nerede bulabilirsek. Burası Denizcilik Müzesi. Citadele.
Budva'nın tarihi on dördüncü yıllara kadar dayanıyor. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına gelindiğinde yıkılıyor çoğu yeri. Patlıyor, çatlıyor, kırılıyor, dökülüyor. E, ondan sonra restorasyon kararı alınıyor. Tarihi eser olduğu için her yeri e, UNESCO tarafından da korunduğu için tam tamına sekiz yıl sürüyor restorasyonu. E, tabii ki buraları eskiden bir balıkçı kasabasıydı. Şimdi değerleniyor. Ataşehir gibi. Burada bir kilise var. Fotoğraf, video çekmek yasak. Uzaktan göstereyim ben size. E, burada da Stefana'nın mezarı bulunuyor. bin sekiz yüz yetmiş sekizden beri burada. Burada üç tane kilise çanı var, tarihi eser. Orada kuyu var. Şurada da ocaklar. İki ocak. Orada da iki tane pisi yatmış orada şu arada. Pis, pis, pis. Kediler içeride uyuyor. E bu sokak nereye çıkıyor? Oo, güzel bir yer. Şehrin dışı da böyle.
Adamlar tarihi eserleri korumayı biliyor. Tarihi yerleri korumayı biliyor. Bizim tarihi yerlerimizde altında kuru yemişçiler var. Ayakkabıcılar var. Yani Kız Kulesi, Galata Kulesi'ni bile çok değiştirmişler yani. Bu Hasankeyf. Çok sıçmış, sıçmışız ya biz tarihin içine. E, Kotor ve Budva küçük Dubrovnik diye geçiyor. Eski şehirleri meşhur çünkü bu üç yerin. Kotor biraz daha bundan biraz daha büyük. Şimdi üçünü sıralamaya koyarsak Dubrovnik, Kotor, Budva. Game of Thrones dizisi Dubrovnik'te çekildi. İnşallah oralara da gideriz. Bakalım. Şimdilik bu kadar. Yarın Kotor'a geçeriz ya da bu akşam mı geçelim? Şimdi Kotor'u göstereceğim ama bir dahaki videoda. Çünkü bu videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.